Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar şu anda başlıkta ve ekranda gördüğünüz gibi yeni bir hesabımdayım. Yani yeni hesap açtım artık. Bu arada şu anda bulunduğum world yayın sarhoş world'ü. E, biliyorsunuz ben ban yiyince bu world de gitmiş oldu. Yeni hesap açtım arkadaşlar. E, eski setimi yeniden topladım. E, hesabı, hesap şu an hesabı göstereyim ben sizlere. Hesap kırk beş level. Hesapta herhangi bir world falan bir şey yok. Hesap kırk beş level. E, süper supporter falan değil. Öyle düz hesap. İsmini falan değiştirdim. Hesap benim değildi. Bir arkadaşımdan aldım. Yani arkadaşım değil aslında. Bir izleyicimden aldım. Sağ olsun o da bana verdi hesabı. E, mailini falan üstüme aldım hesabını. Eğer sizler de hesap satın almak istiyorsanız arkadaşlar açıklama kısmında bulunan growoyun'a D L veya Growtopia hesabı satın alabilirsiniz. Ee, onun dışında arkadaşlar hesapta böyle <laughs> itemler var. Ee, hesabın gördüğünüz gibi gözlerim mavi, bunu ben yapmadım. Gideceğim şimdi gözlerimi değiştireceğim. Ee, boyayacağım. Yani gözlerimi boyayacağım. İlk önce onları falan halledeceğim. Ee, şey cleaner alacağım, bir tane göz temizleyici alacağım. De onlar da satılıyor. Bu muydu? Hangisi? Bilmiyorum ki. Bekleyin hemen şöyle bir bu ayı da gidelim, vardır orada. Evet şu an ondan buldum arkadaşlar. Bir sekiz tane alıyorum çünkü gözleri baya fazla mavi. Ee, şöyle kendime bir tane şey bulmam lazım. Yıkamak için bir yer bulmam lazım. Hatta direkt bete gideyim. Galiba burada yapıyorduk. Nerede yapıyorduk bilmiyorum ama. Yani herhalde burada oluyor. Aynen şurada oluyor. Hemen şurada bir gözümü boyayayım ben arkadaşlar. Hop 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 hop. Evet. Sanki biraz daha istiyormuş gibi. Aa burada üç per V L'ymiş lan. Keşke buradan alsaydım. Her neyse ya, bir şey olmaz. bir V L'den ne olacak? Şuradan hemen bir gözümüzü yıkayalım arkadaşlar. Aa tamam, zaten gözlerimiz bayağı temizmiş lan. Oğlum tam da yetmiş lan. Fazladan aldım. Her neyse. Şurada arkadaşım arkadaşa da şöyle bir seed verin bedavadan. Almadı lan çocuk. Aa niye almadı? Her neyse. Arkadaşlar şimdi başta gördüğünüz gibi takipçilerime güvendim. Ben gideyim ilk önce biraz D L alayım arkadaşımdan. Hemen ben bir geliyorum. D L alıp geliyorum. Alo Oğuz.
Ha.
Neredesin? Şu an videodayım. Neredesin?
sıfır M X dört
sıfır M X dört. D L var mı üstünde?
var.
Tamam. Neredesin? Ben sıfır M X dörtteyim.
Geliyor.
Bana bir iki D L versene. iki üç D L. üç D L ver. üç D L. Tamam. Easy. Güzel. Thank you. Hey, I love you. Thank you.
Bay bay bay.
Bye bye. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bizim bir, bir Discord'umuz var. Ee, bizim bir Discord'umuz var arkadaşlar ve Discord'umuzdan random e, sesten insanlar çekeceğim. Bu arada Discord'umuz şu anda Growtopia Türkiye'nin en aktif ve ilk ve tek Discord'u growoyun, e, Discord nokta g growoyun. Oraya gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada var ya herkes Growtopia oynuyor. Eğer sizler de Growtopia oynuyorsanız, yani Growtopia oynayıp hem Discord'a takılmak istiyorsanız arkadaşlar Discord'umuza gelebilirsiniz. Discord'umuzda şu an seste elli altmış kişi falan var, yani seste sadece. Chat'te de bayağı kişi var. O yüzden Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında link var. Hepinizi bekliyoruz. Ee, random birisini çekeceğim. Öyle bir random birisini çekiyorum. Çekiyorum şöyle hemen. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun kanka kardeşim?
Nihat abi.
<laughs> Ne yapıyorsun kanka? Alo.
Nihat abi.
İyi misin? Sakin misin? Hı? Oğlum cevap versene.
Videoda mısın abi?
Evet evet videodayım. İyi. World'ün var mı World'ün? Senin World'üne geleceğim. Öyle Growtopia'da oynayalım dedim. Biraz sıkıldım, canım sıkıldı. Growtopia oynayasım geldi. Burası senin World'ün mü?
Hı hı. Başkası almasın diye ben aldım abi.
Ha, anladım. Kaç T L'm var oyunda?
Yok. Hiç yok.
Şundan, şundan hiç yok mu sende?
Ananı sikim, Discord'dan çık. Oğlum gelsene buraya, şaka yaptım, gel gel. Kaan oyuna gel, oyuna. Gel gel. Oğlum ne yapıyorsun sen? Alo. Amına koyayım, bir de growoyun nokta com yapmışsın dünyanın ismini. Versene oğlum şu dedi, şaka yaptım, ver şunu. <laughs> Alo.
Alo.
Aç aç banımı aç, şaka yaptım, aç. Banımı aç.
Özür dilerim abi ya.
Aç aç banımı aç oğlum. Aç. Veli'yi ver kanka geri bak. Eğer onu bana verirsen iki D L vereceğim sana. bir D L karşılık iki D L. Nasıl?
Abi zaten sen de kusura bakma ya.
Eyvallah. Şimdi Word'ünü Word'u da kır. growoyun nokta com Word'ünü alırsın ha demek. Kır.
Abi zaten başkası almasın diye.
Kır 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 kır. Ne oldu?
Abi yaptığın ayıp harbi ya.
Oğlum ben şu an video çekiyorum. Takipçilerim güvenilir mi değil mi diye. Kaan niye böyle bir şey yaptın? Ben seni tanıyorum. Niye böyle bir şey yaptın Kaan?
Sen ne böyle bir şey yaptın abi?
Word'ünü çaldım evet. Gel, yanlış bir şey yaptım aslında. Gel Uba yaptım seni, gel. Açtım bana, gel. Benim böyle bir şey yapmamam gerekiyordu Kaan.
Bunlarımı da almışsın abi.
Rosa Rifle vereyim onun yerine. <laughs> Gözüme bak gözüme.
Gel abi otur.
Evet, bir kişi daha çekiyorum hemen arkadaşlar. Alo.
Bir gün on altı saat var. Alo.
Selamünaleyküm Can.
Aleykümselam, merhaba.
Ne yapıyorsun reis?
Aa, iyi sen ne yapıyorsun?
İyi iş takılıyorum. Yaş kaçtı?
Ee, on sekiz.
Anladım.
Sen kimsin bu arada? Alt tab yapmadım ama dur bir dakika.
Ben Nihat, tanıyor musun beni?
Nihat Nihat. Şey işte şu sarhoşkedi değil mi?
Evet evet o benim.
Aa, evet hatırladım.
İzliyor musun beni? Videolarımı falan.
Ben YouTube takip etmiyorum ya Growtopia şey videosu yayınlayanları. Sadece biliyorum insanları. O kadar.
Oynuyor mu peki Growtopia?
Pek tak oynuyorum oynuyorum.
Ha, anladım. Kaç şeydin level'ın oyunda?
Oyunda elli bir level'ım.
Anladım. Yani pro bir abiye benziyorsun sen ha?
Ya dört senedir oynuyorum. Sürekli hesap satıyorum. Kasılıyorum, satıyorum. O şekilde takılıyorum ya.
Kaç T L'in var böyle ortalama?
Ee, oyunda mı? Oyun olarak mı? Yani oyundaki şeyle mi hesaplayayım yoksa genel olarak mı?
Ha yok, genel olarak değil. Oyundaki şu anki güncel. Konuşamadım.
Şu an işte toplasam her şeyi satsam e, bir B G L falan bir B G L üstü çıkıyor bu hesap ya.
Güncel. Ha, o zaman sen zengin bir abisin.
Fazla yok şu an.
Bana biraz noob lazım. Kim var? Kim var? Kim? Aha buldum, bir tane daha Kaan varmış. Alo Kaan.
A! A, Nihat abi! Nasılsın?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Ben de iyiyim Allah'a şükür. Seni gördüm daha iyi d oldum valla.
Ha, Growtopia oynuyor mu Kaan? Kaan mıydı senin ismin?
Tabii ki.
Aynen Kaan.
Evet, evet.
Kaan, dünya ismin var mı, dünya ismin? World name falan.
Var abi.
Ver bakayım, geleceğim dünyana.
Abi unutulmayan kılıç.
U- Unutulmayan kılıç mıydı? Yazamadım ama.
Unutulmayan kilic. Evet, burası abi.
Tamam, geldim. Başka dünya yok mu?
Eee, var ama oralar yani farm veya başka world'ler.
Olur, farm'a gidelim.
Tamam. Şu abi.
Ha, yaz oraya, yaz oraya, ben geliyorum, yaz.
Yazdım. Draw W ya Dra W Tuş.
Kanka World'e gir, bir daha yaz.
Attım abi, mesaj geldi mi?
Adamsın. Ha, ama niye farmın yok senin?
Abi ben ya farmlarımı yaptım. Sonra onları sattım. Şu an hiç D L'm yok.
Ha, anladım.
Kamera var sadece.
Kaç yaşındaydın kanka bu arada?
Ben on dört yaşındayım.
Hı, anladım. Videolarımı izliyor musun peki?
Tabii ki izliyorum. Valorant attın en son hatta Yoru'yla.
Aynen. En son attım da sonra sildim ya. Valorant videoları için farklı kanal açacağım. Her neyse. Ee, oynuyor musun peki sıklıkla Growtopia?
Şimdi d- A, evet aslında derslerimi çalıştıktan sonra oynuyorum.
Ha.
Çünkü a L G S'ye hazırlanıyorum.
Ha, anladım, anladım.
Yani en çok oynadığım oyun hat- hatta tek oynadığım oyun bile Growtopia olabilir.
Anladım. Sana D L güvensem beni scamlemezsin değil mi?
Abi scamlemem.
Emin misin?
Yemin ederim ki scamlemem. Ya istersen otuz D L at scamlemem. Bak ciddi söylüyorum. Benim vicdanım acıyor birini scamlediğim zaman.
Hiçbirini scamledin mi?
Abi oyunun ilk başlarında o da onu zaten kim scam yapmamıştır oyunun ilk başlarında?
Kaç V L scamledin böyle?
Kaç V L? on V L scamlemişimdir. Ama hiç D L scamlemedim.
Helal lan sana. Aferin lan sana Kaan.
Abi ben bunu aslında yani tebrik olarak görmüyorum çünkü bunun herkesin yapması lazım. Teşekkür ederim.
Tebrik olarak değil de. Ee, bunu herkes yapması değil ya. Aslında bir yerden sonra önüne geçemiyorsun bunu. Çünkü hani oyun biraz daha şey, scam üzerine kurulu olduğu için hani oyuncular daha fazla teşvikli oluyor başlayınca.
Evet.
Normal olarak. Ama iyi bir şey mi? Değil tabii. Kötü bir şey. Bunlar artık bu saatten sonra oyunculara alıştıramazsın. Aferin lan sana Kaan. Scamlersin diye düşündüm de alttan random insanları çekiyorum. Ee, oraya seni şimdi seni geri atacağım. Aferin, testimizden geçtin Kaan.
Tamam abi.
Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Alo Efe. <clears throat> Ne yapıyorsun abicim?
Alo. İyi.
Ee, dünyan var mı, World'ün falan?
Ee, var da yani şu anda V L'm olmadığı için şey yok. Yani S L'li bir de Donate Box falan yok yani.
Dünya ismi ne bakayım söyle. Geldim, oradayım. Oğlum bak, World'ünü kırabiliyorlar ama senin.
Evet evet oralara bayağı bir S L'm var koyacağım.
Yeni mi başladın oyuna?
Yok yeni başlamadım da onu bulmuştu. Scam falan filan.
Nasıl yeni başlama? Ha. Böyle, böyle takılıyorsun yani.
Aynen.
Mesela şimdi sen böyle yolda bir gün yürüyorsun, tamam mı? Yani bir herhangi bir random bir world'e girdin.
Tamam. Tamam.
Önünde bir anda Diamond Lock böyle. Ne yapardın?
Kaç Diamond Lock mesela? bir mi yoksa on beş yirmi falan filan böyle.
İki Diamond Lock diyelim şöyle.
İki Diamond Lock olsa almazdım ya- yani.
Niye almazdın?
Sahibini falan herhalde sahibini falan arardım ama bir on beş yirmi Diamond Lock olsa alırdım.
He. Ne yapacaksın oğlum? Sahibini nasıl arayacaksın? Polisi mi arayacaksın? <laughs>
<laughs> Ya <laughs> öyle değil.
Oğlum videoda falan değilim lan. Random rahat ol biraz. Efe şşş.
Tamam tamam.
Ne yapardın? Scamlemez miydin?
iki D L o kadar da az bir miktar scamlemezdim. O kadar da az değil ama yani bilmiyorum scamler miydim ama beş D L üstünü scamlerdim.
<laughs>
<laughs>
Yani şöyle güzelinden bir üç T L scamlemez miydin şöyle bak oğlum baksana şu üç T L.
Ama ama
Şşş Efe.
<laughs>
Efe koşturuyorsun. D L görünce.
çok iyi oğlum.
<laughs>
Hayatımda ilk defa D L görmüyorum ama birkaç kez Grove ticaretten veya Grove oyundan falan aldım.
Ha, Growoyun'dan aldın değil mi? Aferin lan sana Mete.
Ha.
Efe. Mete diyorum pardon. Mete. Bak scam iyi bir şey değil.
Ha. Biliyorum ben zaten o kadar hayatımda iki kere bir kere falan scam yapmışımdır.
Kaç V L scamledin?
En fazla kaç? Hmm, bir sekseni seksen V L değil bir yetmiş beş altmış V L.
Hmm, anladım anladım anladım. Bak sana şimdilik on beş V L veriyorum. Bu World'üne güzel farmları ek. Ondan sonra V L'ni kas, World'üne World'unu koy. Biraz farm falan yap burada. Ama hiçbir zaman scam'e şey yapma. Başlama, tamam mı?
Yok zaten scam atmıyorum.
Tamam mı? Söz ver bana.
Tamam. Söz.
Efe bak senin scam yaptığını görmeyeceğim, duydun mu?
Du- Duydum. Ama hiç, söz de D L'm yok ki ama hiç.
Söz ver bana. Tam deli. Ne yapacaksın oğlum D L'yi? D L ne işe yarıyor?
Bilmiyorum.
Kıyafet almak için yarıyor değil mi? Yani böyle bir şeyler alıyorsun, satın alıyorsun falan. Ama o D L'yi böyle kolaydan almak bence zevkli değil.
Evet ama yani D L hayalim.
Hani scam yapmak bence zevkli bir şey değil. Yani sonuçta hem seni...
Zaten D L'yi bana biri verse zaten şu anda satarım yani direkt.
Niye satıyorsun oğlum D L'yi?
Veya veya C S N'ye girerim veya yaparım set falan çekerim.
Sen gerçek hayatta da mı öyle mi yapacaksın? Eline para geçti direkt kumara mı basacaksın? Yoksa ne yapacaksın?
Hayır, yok yok.
Ya?
Mesela gerçek hayatta dilim para geçti. Onu mesela ben mesela ben Valorant oynuyorum.
Yatırım yaparsın değil mi? Ya da... Hı.
Mesela yüz lira geçmişti elime.
Hı.
Onu böyle bayağı biriktirdim. Bine biriktirdim onu.
Hı. Ne yaptın? Valorant'a yatırdın hepsini.
Ondan sonra Valorant'ta hesap aldım bir tane. Sonra elimde para kaldı. Onu da biriktiriyorum bayağı.
Arkadan az önce motor geçti. Duydun mu lan onu Efe?
Evet.
Vay amına. Neyse Efe. Testi geçtin ama aslında geç... Yani biraz yeltendiniz gibi sanki ama her neyse.
Geçseydim D L mi verecektin?
<laughs> Bilmem verecek miydim?
Bilmem.
Yani tam böyle yüzde yüz geçseydim verebilirdim. Mete.
Of ya keşke.
E, Mete diyorum ya, Efe pardon. Mete nereden geldi? World'ünde Mete yazıyor ya. İkide bir Mete deyip duruyorum. Neyse Efe. on beş V L ile...
iki D L'yi almadım ama on beş V L'ye ne yapabilirim?
Oğlum almadın ama yeltendim.
Şu an bir şey yapamadım.
Yani Efe yeltendim biraz hani, anladın mı? Böyle sanki böyle elini ikide bir böyle D'ye bastım böyle. Bak bak yavaş yavaş yürüdün D L'ye doğru.
<laughs>
Şimdi ben buraya D L droplasam sen al almayacak mısın? Çıkmayacak mısın World'den?
Kaç T L droplasan mesela.
yirmi D L.
Droplamana göre yani.
<laughs>
Ya alırım ama geri veririm yani.
Oğlum Efe inanır mı sana şimdi?
Harbi veririm geri. Niye vermeyeyim?
Hmm, iyi bakalım. Arkadaşlar bu videoyu buraya kadar izleyenler yorumları bir yazabilir mi? Efe sizce güvenilir mi yoksa değil mi? Bir yorumları yazın. Ben merak ettim. Herkes şu an videoyu durdursun, bir yorumlara yazsın. Efe güvenilir mi? Scamler miydi? Eğer ben D L alsaydım scamler miydi? Scamlenmez miydi? Bir yorumlara yazın, ben merak ettim. Şimdi bir kişi daha çekeceğim random.
S A yedi L.
S A yedi L.
Evet. Hoş geldin abi.
Ha. Pulla bakayım. Sen farm mı yapıyorsun?
Evet.
Kaç V L'en var böyle ortalama? D L'en ya da.
Yok ki abi, ekran açayım mı? Bir şu var.
Bundan yok mu şimdi?
Oha!
O.
Oha!
Sen hızlısın.
Alamadım. <laughs> Alamadım.
<laughs>
<laughs> Envanterim dolu.
Sen niye benim V L'm ama niye almaya çalışıyorsun?
Abi.
He? Scammer mısın oğlum?
Abi. Değilim abi.
He?
Değilim abi.
Niye scamlemeye çalıştın beni?
Vallahi sikemlemedim.
Oğlum ayıp değil mi lan?
A- Abi vallahi yapmadım.
E, yapmaya çalıştın, alamadın dedin.
Abi.
Bir nokta yaz bakayım, nokta yaz chat'e. İsmini yaz bakayım bir oyundan.
Nokta mı? A L bir C üç.
E, hop. Yavaşsın. Ejder.
<laughs>
Ejder D L attım, yakalayamadın oğlum.
Abi.
Ejder yakalasana oğlum, hop.
Abi.
<laughs>
<laughs>
Kaç yaşındasın Ejder?
on beş.
Ee, ne zamandır Growtopia oynuyorsun?
Abi bir hafta oldu, oyunu bıraktım, geri başladım.
Niye bıraktın, niye başladın?
Abi velilerim bitti abi. Sonra dedim ki bir daha başlayayım, V L falan kasayım dedim öyle.
Ejder beni eğer scamlemeye çalışmasaydın sana bir D L verecektim.
Vallahi abi envanterim doluydu zaten.
Bak. Olsun, çalışın oğlum sonuçta. Eğer beni öyle yapmaya çalışmasaydın sana bir D L verecektim. Ama şimdilik senin, senin samimiyetine güvendim, tamam mı?
Vallahi özür dilerim abi.
Sana yirmi beş V L veriyorum. Bak Ejder.
Tamam abi.
Hatta on V L defa fazla veriyorum, bekle. Bak bununla oturacaksın, farm'a başlayacaksın, tamam mı? Farm yapacaksın.
Tamam abi.
Eğer dilersen growoyun'a D L V L de alabilirsin kafana göre. Farm'a başlayacaksın. Scam yapmadan düzgün bir şekilde geliş. Bir hafta sonra senin yanına bir daha geleceğim. Bakalım kaç V L kasmışsın.
Tamam abi.
Ne kadar kasmışsan sana o, o kadar, yani onun değerini item veya D L vereceğim, tamam mı? V L.
Tamam abi.
Otur farm yap. Bak burada e, lazer gridlerin falan da var galiba. Chandler falan da ekmişsin.
Aynen.
Otur farmını yap. Güzel güzel V L'ni kas. Scam yapmadan.
Tamam.
Benim eski videolarımı izle. V L kasma taktikleri falan. Ee, güzel bir şekilde kasıl.
Tamam.
Sana ben sürpriz yapacağım, tamam mı?
Tamam abi.
Tamam. Seni seviyorum Ejder. Bak böyle şeylere sakın bulaşma bir daha, tamam mı?
Tamam abi, ben de kusura bakma.
Tamam.
Heyecanlandım bir an abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ee, eğer eğlendiyseniz bu videoyu izlerken yani yüzünüzde böyle ufak bir tebessüme bile hani şey olduysam, yardımcı olduysam, hani tebessüm yarattıysam, mutlu, e, sizi mutlu ettiysem bu videoda, sizlerden ricam e, kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.